Haftanın ilk günü, inanın ki ben böyle heyecanlıysam siz kayınvalideleri düşünün. Şurada böyle Nurten Hanım bekliyor ki kendine inanılmaz güvenen bir kayınvalide olmasına rağmen Nurten Sultan bütün heyecanıyla geliyor. Kız titredim böyle.
Merhabalar. <laughs> Vallahi heyecanlandım yani.
Ay ne güzel. Hadi afiyet olsun.
Cuma gününden sonra en güzel bulduğuma vereceğim. Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. Çok çok merak ediyorum.
Başlıyorum. Tavuğu pişmiş Nursel Hanım. Çiğ diyemem asla. Yumuşak geldi çünkü. Ekmeği de güzel. Salçası biraz fazla geldi bana.
Ha.
Çok da sevemedim ama böyle oluyorsa da yapacak bir şey yok.
Bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Ya orta diyelim, orta diyelim.
Peki.
Şimdi hani şu olmuş, ay böyle olmuş, öyle olmuş diyemem.
Şimdi fikrin olacak, kıyaslayabileceksin.
İnşallah. Yani bunun tavukları çok büyük olmuş. Yani ona göre büyük olmuş. O mu doğrusu, bu mu bilemiyorum.
Acaba tavukları kendileri kestiler mi? Hani küçülttüler mi?
Çünkü şeyde gördüm.
Gördün mü kamerada? Küçülttüler mi?
Küçülttüler.
Ha.
Çünkü bütündü. Tepsiyi, örtüyü açtığımızda bütündü.
Ha, anladım.
Gördüm, bütündü. Muhtemelen kendileri kestiler, gördüm de. Bu biraz daha büyük kesmiş. Bu daha kavruk geldi bana. Ama çiğ değil.
Hmm.
Hı? Çok büyük olduğu için olabilir. Çok böyle beni benden almadı.
Sosunu çok alamamış ama çiğ değil.
Alamamış. Değil, çiğ değil. Doğrusu bu mu, doğranış şekli bu mu onu bilemem. Ama bu ondan neden büyük? Şu et nedir?
Evet.
Bu çok büyük. Yani çok, bu tantuni eti gibi neredeyse.
Onda yok.
Bir diğerlerine de bakayım. Ama bunda ondan aldığım lezzeti bunda bulamadım açıkçası.
Peki.
Çünkü lezzete bakacağız ya şimdi, tüyo falan da yok.
Evet, afiyet olsun. Beğendin mi yemeği genel olarak?
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim böyle sosunu mosunu.
Güzel, güzel. Ben de beğendim. Çok güzel. Yemesi de kolay.
Evet, evet.
Güzel. Ha, demek ki doğrusu bu. O doğru değil. Bunun da iri. Bu da doğrusu bunlar demek.
Bu mu doğrusu?
O çok ufak.
Ha.
Bu da iri. Demek ki şef bu ölçüyü verdi diye düşünüyorum.
Evet.
Bunun da eti bakın marinesi güzel olmuş salçasıyla falan. Çok yavan ve beyaz kalmış.
Hı hı.
Niye onu bilemeyeceğim. Lavaşı da güzel. Ne ince ne kalın. Orta kıvamda.
Lavaşın sosunu sevdin mi?
Güzel, yağlı yağlı.
Lezzetli mi?
Evet, yağlı yağlı. Hı hı. Bu çok yavan.
Tamam.
Bu daha yağlı, lezzetli geldi.
<laughs> Ne kadar kalori, o kadar lezzet.
Lezzet.
Beğendin.
Beğendim.
Beğendin.
Beğendim. Bakın Nursel Hanım.
Ne demek istedin?
Bu da iri doğranmış. Yani demek ki küçük olmayacak. Bakın.
Aynen.
Bu da iri doğranmış.
<clears throat> 3 tabakta etlerin boyutu aynı.
Aynı. Bunu da beğendim.
Bunun etini daha mı çok beğendin? Ya kavrulmuş olmasını mı sevdin?
Evet. Daha kavrulmuş. Bakın. Güzel. Ekmeği de güzel.
Bu tabağı beğendin mi?
Beğendim. Bu da güzel. Bu da güzel.
Geçeyim mi puanlara?
Geçelim. Şöyle bir bakayım.
Hazır hissediyor musun?
Bu da güzel. Beğendim.
Peki. İlk kayınvalidem haftanın ilk gününde ilk puanlar. Bekliyorum.
Ya şimdi Nursel Hanım, o çok küçük doğranmış. Aysun şefimizin dediğinin dışına çıkmaz. Ama kötü bir tabak değil asla. Tek kusuru, yine söylüyorum gelinler duysun, etleri küçük, dediğinin dışına çıkmaz diye buna bir veriyorum.
Etleri küçük. Birinci tabak 1 puan.
Bu farklı bir tabak.
Tamam.
Bu farklı bir tabak. Bir kere onu söyleyeyim. Bu da güzeldi ama bunun tavukları sanki böyle sosuyla marine olmamıştı.
Böyle yapıyorsun, bulamamışsın gibi geldi bana. Ha?
Evet, tavukların arasında kaldı.
Nurten Kuşatan efsanesi bakalım geri dönecek mi? Gelininin yakasında henüz çeyrek altın yok. Büyük iddiaları var ama henüz icraat yok.
Yok. Evet. Ya yine de kötü değildi. 2 vereyim.
İkinci tabak 2 puan.
2 vereyim. 2 vereyim. O zaman 5 yapıyorum.
Üçüncü tabak 5 puan.
5 yapıyorum.
Yağlı yağlı.
Yağlı yağlı geldi.
Yağlı yağlığından 5 puan aldı.
Evet. Ya bunu da beğendim. 4 yapıyorum.
Ne yaptın?
Ne yapayım?
Dördüncü tabak 4 puan.
Arada kaldım.
Oo. Gel. 2 verdiğin tabaktan başlayalım. Ay bayağı puan dağıttın. Tut kenarlarından. Kayınvalidemiz çok zor karar verdi. Siz de şahitsiniz. Gerçekten de arada kaldın ve bu tabağa 2 puan verdik. Bir vermeye gönlümüz razı olmadı. Bakalım 2 puanı hangi geline verdik?
Sen bu tabağı böyle bir sevemedin, yavan geldi sana.
Yavandı, tavuğunda lezzet yoktu.
O yüzden de 2 verdin. Bakalım 2 puan kimin olmuş, açar mısın? Yeşim.
Ya
Yeşim bir verecektim vallahi. Hadi dedim yani, bir verecektim.
bir verecektiniz.
Niye biliyor musun Yeşim? Tavukların rengi yok.
Şimdi siz burada daha düne kadar kayınvalideme dersler veriyordunuz ya.
Evet.
Benim gözümde siz sınıfta kaldınız. Bence çok tutarsız yorumlar yaptınız.
Niye? Neden?
Siz daha tabaklar açılmadan önce ben burada lezzete puan vereceğim, tiyolar kalktı dediniz.
Ama lezzeti yoktu.
Bakın söylüyorum lütfen.
Bir verecektim.
Söylüyorum çünkü neden bunu söylüyorum? Siz lezzete puan vermediniz.
Hayır.
Tavuk ölçülerine yine her zamanki gibi benim gelip siz kafadan birinci tabağı niye elediniz? Tavuk boyutundan. Demek ki lezzete vermiyorsunuz. Gelelim 3 tabağa. Siz dediniz ki 3 tabakta arasında kalıyorum. Bu 3 tabak arasında kaldım deyip 2'ye nasıl 2 verebiliyorsunuz? Bu nasıl arada kalmak?
Bitti mi?
Evet buyurun.
Yeşim biraz daha kavursaydın, biraz daha şöyle tavuk kendine gelseydi bu küçülürdü.
Bir kadar değil ama diğer tabaklarla eşdeğer dediniz.
Evet.
Eğer eşdeğerse puan neden eşdeğer değil, puan neden 2?
Bir verecektim bak, bir verecektim.
Hayır. 3 tabak arasında kalıp nasıl bir verilebiliyor ben onu anlamadım.
Ama sonra tekrar döndüm baktım Yeşim renk renk.
Hayır.
Bak o da öyle. O da güzel kavrulmuş.
Aha.
Şimdi ne diyeyim ben? Ben burada anlaşamadığım yarışmacıya bile 3-4 verdiğimde diyorum ki olmuştu verdim.
Hayır, siz şu anda anladınız ki buraya bir şampiyon geldi.
Olmamışsa da ağzınla kuş tutsan almam.
Olmuş tabağı siz kafadan elediniz.
Hayır.
Çünkü siz birinci tabağı da güzel olmuş dediniz.
Aşkım biz geçen hafta aynı şeyleri yaşadık ama Yeşim beni diğerleriyle karıştırma. Ben hak yemem. Ki o yok. Aysun ben az kavuracağım dememiş. Anne rengini açık yapacağım dememiş. Tiyolaşmamışız. Lezzete bakacağım dedim Nursel Hanım, ona göre vereceğim. Ne yapabilirim?
Ama Nurten Hanım anlamadığınız bir şey var. Siz de beni diğer gelinlerle karıştırmayın.
Asla karıştırmayayım.
Ben o 5'i sizden söke söke alırım.
Veririm bak, güzel yap veririm.
Alacağım.
Ben Tuğba'ya da veriyorum.
Hangi boyut istiyorsanız ben onu yapacağım ama.
Ne boyut?
Hangi boyutta istiyorsanız ben yapacağım.
Ben boyutunu bilemem. Tiyo yok.
Yapsaydın hayatım. Şef
Nereden bileyim boyutunu?
Yapacağım.
ölçü verdi.
Yaptım.
Açtım tabakları gördüm o değişik.
Söke söke o 5'i alacağım.
Güzel yaparsa alır.
Çok iddialı.
Alır.
4 verdin bu tabağa. Şaşırttın beni 4 vererek. Çok beğendin, evet.
Güzeldi. Eti kavrulmuştu. Güzel.
Ya 5 alacaktı ya 1 alacaktı ama o 4 vermeyi tercih etti.
Güzeldi.
Tut kenarlarından lütfen. Nurten kayınvalidem bakalım 4 puanı hangi geline verdi?
4 puan alan gelinimiz. Hazır hissediyorsan açabilirsin. Fatma.
Ay Aysun, sen
Ben yaptığın yorumlara
Aysun sona
küçük mü
bakınca
kaldı.
doğradın?
gerçekten 5 alacağımı düşündüm. Yani o tabağın başında çok fazla bekledin.
Güzeldi. 4 az mı Fatma? Yapmayın kurban.
5'ten az. Benim hakkım demek ki 5'ti. O kadar başında bekleyip düşününce dedim ki bu tabağa 5 verecek.
Puanı düşünüyorum. Bak ben tabağın başında düşünürken ne yapmalıyım?
Gerçekten 5 vereceksin diye düşündüm. Puanı değil. Acaba hangisi Aysun mu değil midir diye düşündün.
Bak ne dedim? Güzeldi, lezzetliydi.
Ama aslında 5'lik bir tabaktı. Bunu itiraf et, kabul et.
Güzeldi.
Sen benim neden kırdın?
Neden kırdım o bir puan anlatayım mı? Biraz bak fazla kavruk bak. Gel bak anneciğim.
Yağ da az dediniz o tabağa.
Evet. Yok yok, seninki kadar değil.
Hayır, yağ az değil hayatım.
Ekmeği. Hayır, ekmeği.
Bak bak, biraz fazla kavruk.
Kesinlikle değil. Bak yağ içinde bu.
Bak bak aşkım, fazla kavruk ama benim için zararı yok.
Ama birkaç tane fazla kavruk bir zarar değil.
Zararı yok. Zararı yok, yanık değil.
Evet.
Ama birkaç yeri muhtemelen tavada kurudu çevirirken, yandı.
Kuru değil ama.
Ama kötü bir tabak değildi.
Kuru değil. Bak bunun ekmeği de çok bir veremezsin bu tabağa.
Bak bir de verecektim.
O zaman tamamen hakka girmiş sayılırsın.
Puan düşürmek için. Ama senin kayınvaliden de dün geldi 5-1-1-1 yaptı.
Ama birlik bir tabak değil. O beni buldu demek ki.
Eğer buldu demek ki.
Beni buldu.
Ben de bulabilseydim.
Sen bulamadığın için ama bu tabakta çok yoğunlaştı.
Tiyo yok. İnşallah Aysun'u bulmuşumdur.
Beşlik bir tabaktı yani. Kesinlikle bu beşlik bir tabaktı.
İşte o bir puanı Aysun bu kadar kurutmaz dedim.
Neden biliyor musun? Bak bunun ekmeğine bakıyorum şuradan. O kadar pişmemiş. Yani böyle çiğ değil ama kızarmamış bir ekmek.
Hayır. Hayır. Niye? Ben ters çevirdim. İçi o bak.
Yok bak.
Bak, bak, bak.
Hayır, bunu arkalı önlü pişiriyoruz biz. Tek yönlü değil.
Bak, bak ama baksana ben çiğ ekmeğe 5 vermem.
Ama tek yönlü yapmıyoruz biz bunu bak.
Yo gayet güzel.
Arkalı önlü pişiriyoruz.
Bak bak aşkım bakar mısın? Bak.
İşte sadece tek yüzünü pişirmiş.
Kamera çeksin.
Bak
Nasıl ya?
Çiğ ekmeğe mi 4 verdiniz?
içini çevir.
Nasıl?
Çiğ ekmeğe vermem dediniz ya 5'i. Çiğ hangisi?
Hayatım bak ekmek pişmemiş gerçekten.
Çiğ ekmeğe...
Tek tarafı pişmiş, diğer tarafı pişmemiş.
Nurten Hanım'a soruyorum. Çiğ ekmeğe ben 5 vermem dediğiniz o tabak çiğ mi?
Ama bunun her tarafı piştiği halde tavuk biraz...
Bu tabak mı?
Hayır, siz dediniz ya ben çiğ tabağa, çiğ ekmeğe 5 vermem.
Ekmek çiğ diyor, bu ekmek çiğ değil ki.
Hayır hayır.
Yeşim gelir misin? Gel Yeşim.
4 mü?
Yeşim gel. Gel.
Geleyim Fatma Hanım.
Gel.
Emredersiniz.
Emir değil, rica.
Bence sen 4 aldın.
Bir bakar mısın?
Otur bak, fazla kavrulmuş dedin.
Yok. Hayır, hayır, hayır.
Bak ben ondan bahsetmiyorum.
Ekmeğine bir bakar mısın? Bak.
Senin tabağını söyleyeyim mi?
Nurten teyzeciğim, bir saniye.
Sen bu tabağınla 4 almışsın, şükret Allah'ına.
Hayatım,
Bence masana geç. Benim tabağıma aynı yorumu yapıyor, 2 alıyor.
sen görmüyor musun?
Görüyorum.
Bak, en mükemmel tabak bu.
Görüyorum. Bu tabağı mükemmel mi?
Yeşim biraz sen de kavursaydın şu etler bir kendini çekseydi.
Bu fazla... Bir saniye.
Evet o biraz bir tık yanık değil.
Ha, yana.
Hayır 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 hayır.
Yanık değil bak. O yanık değil.
Şu.
Hayır.
Yanık değil o.
Hatta böyle ızgarada pişmiş gibi yanık değil.
Aynen.
Izgara.
Hayır hayır hayır. Sen eti
Kömür ne
Bak ne kadar
tavuğu bana söyle.
zamandan beri ızgara oldu ben onu anlamıyorum da.
mükemmel.
Hayır hayır yanık değil.
Hiç kömür değil. Sen hayatım unutmuşsun.
Benimki de çiğ herhalde, değil mi?
Seninki
Çiğ.
Sen unutmuşsun.
toplamamış eti.
Şimdi toplamamış oldu.
Bir sıkamamış, bir toplayam ama çiğ değil. Bir daha ellemeyeyim.
Neyse bu açılmadı, bu açılmadı.
Ellemeyeyim.
Hayır, benim tabağım gayet yanık yok, güzel pişmiş. Şunu ben görüntü olarak da görebiliyorum zaten. Aynı olan tabak, şu iki tabak.
Siz şurada yanmış ekmeğini bile görüyorum. Ya
Hiç yanmadı.
Hayır hayır yanmamış.
hayır, yanmış neredeyse ya.
Yanmamış.
Biraz daha bekle, zaten siyah kömür koy istersen.
Yok yok yanmamıştı.
O 2 aldı ya, bu da 2 alacaktı. Bu da 5 alacaktı.
Ha senin tabağın 5 alacak.
Evet.
Sen şükret otur bence.
Sen sahalara dönmüşsün ama yapmayı unutmuşsun geride.
Sen. Aha.
Güle güle. Yani benim tabağım 5'likti. Ben orada tek tabak 5'lik kendiminkini görüyorum.
Fatma, o masanın tadını çıkar sen. Ben oraya geçerim.
Hayatım ben tadını böyle yayıla yayıla çıkartıyorum.
Sen şükret bence o 4'e.
Sen de çıkart.
Başka alternatifin yok.
Vallahi Fatma iyi aldın. 4 iyi bir puan, hiç azımsama.
Ben iyi almadığımı düşünüyorum. Orada en mükemmel tabak benimki.
Ya Allah aşkına şimdi gelinime ben bir çıkarsa burada herhalde ne yaparım bilmiyorum yani.
5'likti. Ağlarsın en kötü, ne yapalım?
Ya istediğiniz kadar söyleyin, yine aynı şeyi tekrar edecek.
Ya ben ağlamam.
En güzeli benim, 5'i ben alacağım. 5'i.
Güzel.
Başka söyleyecek bir laf yok.
Kaynanan gelir inşallah 5'i verir, ne diyeyim.
Aynen öyle. Kelime dağarcığı bu kadar.
Sen niye yoruyorsun kendini? Burada cuma günü fırtınalar koparan iki gelin sona kaldı. Bir tanesi de senin gelinin.
Aysun'u kadar küçük doğramaz ki.
Biri Tuğba, yıldızınızın asla barışmadığı özellikle gelinin. Biri de kendi gelinin. Böyle bir şey olabilir mi?
Oo.
Aysun'a bir verdiysen kıyamet kopar.
Affetsin beni.
Eyvah, tabii ki bilerek vermedin.
Aysun eğer şefimiz bu irilikte demişse Aysun şefimizi dinler, tantuni kadar küçük yapmaz diye düşünüyorum.
Şimdi bakalım, ben de merak ettim neden öyle olmuş.
Şefin söylediğinin dışında çok küçültmüş.
Tut aşkım, en farklı olanı bir verdi. Aslında onu da beğendi ama tavuğunu çok küçük buldun.
Farklı.
Ya çok ilginç ya. Bir verdiysen pes diyeceğim. Hakikaten çok ilginç. Tuğba ve Aysun'un sona kalması, Aysun'un kayınvalidesinde pes dedim yani. Kader ağlarını mı ördü anlamadım yani.
Nedir bizim bu başımıza gelen?
Bir de puan da dağıttın sayılır. Bir tek Aysun bir aldıysa o daha da fena.
Evet. Daha da
Eyvah eyvah. Ha Tuğba'ya bence 0 olsa 0 verirsin. Yalan mı?
veririm, veririm.
Ha, verirsin.
5 giderse de üzülürüm tabii.
Ama belki de 5 verdik.
Niye gelinime gitmesin ki?
5 <laughs> verdiysen benim yanıma.
İnşallah. Bir verdiysem geleyim oraya.
Gerçekten çok üzülürüm.
Bir. Bir verdiysem Aysun oraya gelebilir miyim?
Gel. Çok üzülürüm. İnanın çok acayip bir puanlama oldu. Ay, hazır mıyız? Nurten abla, kalbim senden yana.
Ay Nursel Hanım, vallahi kaç gündür zaten stres, cuma günü.
Biliyorum, biliyorum.
Hafta sonu bir kendimizi toparladık biraz. Düğün yaptık, onun stresi. 2 gün sonra eşim ameliyat oldu, anjiyo oldu. Onun stresi, programa geldik cuma günü, onun stresi.
Yok, onu görüyorum.
Artık bugün pazartesi, bir yeter diyorum.
Artık yeter diyorsun, evet.
Çok üst üste geldi yani.
Üst üste geldiğini görüyorum, evet.
Çok üst üste geldi. Umarım bulmuşumdur, kızımın yüzü güler yani.
Bulamazsam da maraton devam ediyor.
Tabii ki devam sonuna kadar.
O nerede hata yaptığını bulacaksın demek ki.
Kesinlikle sonuna kadar devam.
Çok ilginç bir tabak açacağız. Çok ilginç. İlk kayınvalidemiz 5 puan.
Evet, bu bir ilk değil ama cuma gününden sonra çok ilginç bir puanlama. Hazırsanız 5 puan ezeli rakiplerden Tuğba'ya mı Aysun'a mı gitti?
Ay Allah'ım ne olur.
Senin stresten şöyle dururken şöyle salarsın ya kendini, saldığını gözümle gördüm.
Evet, evet saldım vallahi. Yani bu 5 ay sonra giderse gerçekten çok iyi gelecek bize.
Hazırsak 5 puan alan gelinimizi artık öğrenelim. Aysun mu Tuğba mı? Açıyorum.
Allah'ım, Allah'ım.
Aa, Tuğba mı?
Ay, ay! Niye o kadar küçük doğradın?
Aa!
Niye o kadar küçülttün Aysun?
Tiyo diye bir şey yok. Ben sana böyle yapacağım, onların farklarına bak, en küçük olanı seç falan da demedim.
Ama niye hepsinden küçük?
Bugün lezzete bakacağım diyorsun. Çok fazla şey yapamıyorum anne. Lütfen yükselme.